Merhaba arkadaşlar, Uzaktan Eğitim İlkokul kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz geometrik şekilleri köşe ve kenar sayılarına göre sınıflandıralım. Arkadaşlar, bir şekilde birbirini kesen iki çizginin, şurada görmüş olduğunuz gibi birbirini kesen iki çizginin kesiştiği noktaya kırmızıyla yazdığım köşe denir. Bir kere daha söylüyorum. Bir şekilde birbirini kesen iki çizginin, burada birbirini kesen iki çizgiyi gösterelim, kesiştiği noktaya köşe denir. Arkadaşlar, buradaki şekillerin köşe sayılarını beraber sayalım. Birinci köşe, iki, üç, dört. Bu şekilde dört köşe vardır. Burayı beraber sayalım. bir, iki, üç. Bu şekilde üç köşe vardır. Burayı sayalım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde dört köşe vardır. Arkadaşlar, bu şekilde ise birbirini kesen hiçbir kenar bulunmadığı için birleştikleri bir köşede bulunmamaktadır. Yani bu şeklin köşesi yoktur. Bir şekli sınırlayan çizgilerin her birine kenar denir arkadaşlar. Bu şeklin sınırlarını beraber inceleyelim. Bakın, bu birinci çizgisi, yani birinci kenarı, ikinci kenarı, üçüncü kenarı, dördüncü kenarı. Mavi ile yazdım hepiniz görürsünüz diye. Bir şeklin sınırlarını belirleyen, bakalım bak burada sınırları belirleniyor değil mi arkadaşlar? Sınırı buraya kadar bu şeklin. Sınırlarını belirleyen her bir çizgiye kenar denir arkadaşlar. Beraber bu şekillerin kenarlarını da sayalım. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar. Altına yazalım. Kaç köşemiz vardı bu şekilde? Dört köşemiz vardı değil mi arkadaşlar? Dört köşe. Kaç kenarımız var? Bir, iki, üç ve dört. Dört kenar. Evet, şimdi bu şekle bakalım. Burada kaç köşemiz vardı arkadaşlar? Bir, iki, üç köşe. <coughs> Peki kaç kenarımız var? Beraber sayalım. Bir, iki, üç kenarımız var. Bir de buraya bakalım. Kaç köşemiz vardı? Bir, iki, üç, dört köşemiz vardı arkadaşlar. Peki kaç kenarımız var? Bir, iki, üç, dört kenarımız var.
Bu şekilde hiçbir köşemiz var mıydı arkadaşlar? Birbirini kesen çizgiler olmadığına göre köşemiz yoktu değil mi? Sıfır köşe. Peki birbirini kesen kenarlarımız var mı? Bu şeklin sınırını belirleyen düz çizgilerimiz var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Sıfır kenar. Evet arkadaşlar, sizler de matematik defterinize öncelikle geometrik şekiller diye kırmızı kalemlerle bir başlık atın. Altına bir tane kare, bir tane üçgen, bir tane dikdörtgen ve bir tane de çember çizin. Benim gösterdiğim gibi köşelerini ve kenarlarını ok çekerek gösterin. Daha sonra bu yapmış olduğunuz çalışmanın fotoğraflarını bana gönderin arkadaşlar. Şimdi sizlere küçük bir bilgi daha verdikten sonra dersimi bitireceğim. Arkadaşlar bu şeklin ismi karedir. Buraya yazmışım. Kare. Karede bütün kenarlar birbirine eşit uzunluktadır arkadaşlar. Bütün kenarlar birbirine eşit uzunluktadır. Dört köşesi dört kenarı vardır. Arkadaşlar bu çizdiğim şeklin ismi üçgen. Üçgende bütün kenarlar birbirine eşit de olabilir. Birbirinden farklı da olabilir. İki kenar birbirine eşit, üçüncüsü birbirinden farklı da olabilir. Şöyle söylersek kolay bir şekilde aklımızda kalacak. Üç tane kenarı olan geometrik şekile biz üçgen diyoruz arkadaşlar. Dikdörtgen. Bu şekil dikdörtgendir arkadaşlar. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit uzunluktadır. Bakalım bu kenar karşısında bu kenar var. Birbirine eşit uzunlukta değil mi arkadaşlar? Evet. Peki bu kenar karşısında da bu kenar var. Bu da birbirine eşit uzunlukta değil mi? Kısa kenarlar birbirine eşit, uzun kenarlar da birbirine eşit uzunlukta. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Ve gelelim çembere. Çember hiçbir kenarı ve hiçbir köşesi olmayan yuvarlak diye bildiğimiz geometrik şekildir arkadaşlar. Şimdi sizlerden matematik defterinize benim yapmış olduğum bu çalışmayı sizin de bir kare, bir üçgen, bir dikdörtgen ve bir çember çizerek altına köşe ve kenar sayılarını gösterip yazmanızı rica ediyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.